Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tığ oyası modeli hazırladım. Ee, gerçekten çok güzel, ee, böyle birazcık değişik bir model. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Alt zeminini ben sizlere göstermek için birazcık yaptım. Alt sıramız bu şekilde devam ediyor. Ee, üzerini de bu renkleri kullanarak birazcık renklendireceğim İnşallah. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. İplerimin renk numaraları Altın Başak yüz yirmi yedi numara, Altın Başak beş numara, Çizmeli beş yüz kırk iki numara, Çizmeli bin yedi yüz on iki numara. Tığımı yirmi bir numara kullanıyorum. Tığlamamı ben iki zincir çekerek yaptım bu şekilde. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle tülbentimin kenarındayım. Tığıma iki defa ipimi doladım. Hemen sıradaki tığ battısına battım. iki, iki ve iki olarak çekiyorum. Buraya bir tane yuva oluşturduk bu şekilde. bir, iki zincir, bir defa ipimi doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvaya girdim. iki, iki, iki çıktım. İki defa ipimi doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. Üç defa ipimi doladım. Yuvaya girdim. İkişer ikişer çekiyorum burada. Tekrar üç defa ipimi doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. Ama burada elimi e, gevşek tutmuyorum. Gördüğünüz gibi sıkı tuttuğum için hani çok uzun olmuyorlar. Eğer elinizi gevşek tutarsanız bu yapraklarınız çok büyük olur. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve sonuncu trabzanın tepesine kapadım. Tekrar burada beş zincir çektim. Bir tane tığ battısı bırakıp ikinci tığ battısına sık iğne ile kapatıyorum. Böyle yaprağımız birazcık yandırıyor. Bu şekilde. İki defa tığıma ipimi doladım. Bir sonraki tığ battısına battım. İkişer ikişer çıkıyorum. Bir, iki zincir, bir defa ipimi doladım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa ipimi doladım. iki, iki, iki çıktım. İki defa ipimi doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Üç defa ipimi doladım. Yuvaya girdim. İkişer ikişer çıkıyorum.
üç defa ipimi doladım. Önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıkıyorum. Burada ben iki tane çiçeğimin arasında bir tane yaprak bıraktığım için şimdi bu çiçeğimizi yapacağımız yeri yapacağım. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Şimdi burada tığımdan ipimi çıkardım. Yaprağın ucundaki pıtırcığın içinden girerek buraya sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. Yuvaya sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda on tane sık iğne yapacağım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir tane tığ battısı bırakıp ikinciye sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar iki defa tığıma ipimi alıp bir sonraki tığ battısına girdim. İkişer ikişer çekerek buraya yuvamı oluşturuyorum. bir, iki zincir. Bir defa ipimi doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa doladım. iki, iki, iki. İki defa doladım. Önce bir, diğerlerini ikişerden çıktım. Üç defa doladım. iki, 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 iki çıktım. Üç defa doladım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ve iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sonuncu trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım. Tekrar beş zincir, bir tane tığ battısı bırakıp ikinci tığ battısına sık iğne ile kapatıyorum. Burada bir tane zincir çekip bırakacağım. Evet. Bir tane çiçeğimizin yuvasını oluşturduk ve bir tane de yaprağımızı yaptık bu şekilde. Gördüğünüz gibi bir tane çiçek yuvası, bir tane boş, tekrar bir tane çiçek yuvası. Hemen renkli ipimi elime alıyorum. Elimde zincirimi oluşturuyorum öncelikle. Ve buradaki birinci sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir.
İki defa tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki sık iğnenin tepesine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzanımın tepesine kapadım. Bir tane de zincir çektim. İki defa tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki sık iğnenin tepesine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. dört zincir trabzanımın tepesine kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. İki defa tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki sık iğnenin tepesine batarak önce bir ilmeğimi ve diğerlerini ikişer ikişer çıktım. dört zincir trabzanımın tepesine kapadım, bir zincir. İki defa doladım. Önce bir, diğerlerini iki iki çıktım. Tepesine dört zincir çekiyorum. Trabzanıma kapadım. Bir tane zincir arada. İki defa ipimi doladım. Önce bir, diğerlerini iki iki çıktım. dört zincir çekip trabzanımın tepesine kapadım. Bir tane zincir. Bu şekilde dokuz tane pıtırcık olacak. Şu an üç, altı, bu yedinci, bir, iki, üç, dört zincir, trabzanımın tepesine kapadım, bir zincir. İki defa ipimi doluyorum. Önce bir, diğerlerini iki iki çıkıyorum. dört zincir çekip trabzanımın tepesine kapadım ve sonuncuyu yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, trabzanımın tepesine kapadım ve burada ipimi kesiyorum. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Evet, çiçeğimiz bu şekilde. Şimdi ben bunun iplerini temizleyip diğer renklerle de yanına çiçeklerimi tamamlayıp son haliyle gelmek istiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer renklerle de birer tane çiçeklerimi tamamladım. Modelimin son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel oldu bence. Ee, çok güzel bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ee, eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.